Geldim geldim, çatlama be. Cengiz?
Aynen Cengiz. Yalnız misafirimiz var.
Ne misafir?
Gel. İn. Yürü. Hadi aç pergelleri aç. Hadi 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 hızlı. Dur. Şunu görüyor musun? Ha. Bu eşikten dışarıya adımını atmayacaksın, bu bir. İçeride gıkını falan çıkarmayacaksın. Gerekirse nefes bile almayacaksın. Bu da iki. Öyle telefona elimi uzatayım, boşluk kollayayım falan yok. Bu da üç. Pencereden, kapıdan kafanı çıkarmayacaksın. Bu da kaç? Dört. Ah bu kaç? Beş. Yani beş kardeş. Dediklerimi yapmazsan bu beş kardeşin tadına bakarsın, akıllı ol. Yürü.
Annem dışarıda ama ablam gelmek üzeredir. Gel otur böyle Ali abi.
Ne ikram edelim? Yani dolapta şahane bir dondurma var.
Sağ ol Duru'cum ya.
Olur mu canım, yersin biraz.
Canım ısrar etmeyelim istersen bak istemiyormuş.
Ama bu başka bir dondurma. Sadesi müthiş. Sade dondurma sevdiğini biliyorum. Hem birazcık yesen pişman olmayacaksın, emin ol.
Tamam tamam olur.
Tamam. Ah, fındık. Fındık. Üzerine biraz öğütülmüş fındık koysam.
Olur olur.
Tamam. Abla hoş geldin.
Merhaba Duru.
Zeynep Hanım merhaba.
Aşağıda bir konuşabilir miyiz bir iki dakika?
Tamam.
Buyurun.
Bu dondurmanın tadına baktın mı bir daha başka dondurma yiyemeyeceksin.
Ablamla konuşuyorlar canım.
Neredeler yani?
Çalışma odasına indiler. Mecbur bu dondurmayı da ben yiyeceğim. <laughs>
Afiyet olsun.
Niye bana söylemediniz Ali Bey? Madem bütün gerçeği biliyorsunuz Gönül Hanım'la ilgili, niye benden sakladınız?
Çünkü istemediniz Zeynep Hanım. Gerçekten bilmek isteseniz, baksanız ya da bakmak isteseniz zaten bulurdunuz. Hiç bana sordunuz mu? Ya da başka birine veya Gönül Hanım'a.
Ben hapishanedeyken her gece tek dileğim dünya gözüyle seni bir daha görebilmekti. Ama çok şükür gördüm. Çok şükür. Ama doyamadım. Yine gideceksin.
Siz, siz hapse mi girdiniz? Neden? Nedeninin niyesini unuttuğunu söylemişti hapse girme sebebini sorduğumda. Ben de hiç üstelemedim. İnsan hapse girme sebebini unutur mu demedim.
E işte insanlar duymaya ve bilmeye hazır olmadığı şeyleri hep ertelerler. Siz de gerçekten bir gün bakmaya hazır olduğunuzda bir bakın derim. Çünkü nedenleri ve niçinlerin hepsi orada saklı.
Benim için o dosya kapandı Ali Bey. Bir daha da açmaya hiç niyetim yok. Gönül Hanım benim için sadece Gönül Hanım'dır.
Peki, ben fırçamı yedim. Siz niye olduğunuzu da gördüm. E, artık gideyim.
Ali Bey.
Teşekkür.
Anlayışınız ve yardımlarınız için çok teşekkür ederim.
Ne zaman isterseniz.
İstediğin oldu mu?
Olmadı değil mi? Bu kapıdan içeri girerken ölümümü göresin diye geldim demiştin. Olmadı. Ölmedin. Sonra benim ölümümü bekledin. Olmadı. İçin soğumadı. Bu sefer de tutturdun torunuma her şeyi anlatacağım diye. Babası kim bilsin, sevsin, sahip çıksın dedin. Olmadı. Demek ki sen düşündüğün gibi biri değilmişsin. Demek ki sen Allah'ın sevgili kulu değilmişsin. Sen de sevabıyla günahıyla bir kulmuşsun işte. Bütün o dik başlılığın, o dediğim dedik hallerin, o yere göğe sığmayan kudretin buraya kadarmış. Yolun açık olsun anne.
Alo.
Şule ne haber?
Nasıl olsun? Çıktı mı bir şey?
Çıktı çıktı. Buldum Cengiz'in izini.
Doğruymuş, bir pavyona ortak olmaya çalışıyormuş. Şimdi zaten ben de o pavyonun sahibi olan abiyle beraberim.
Ee, ne diyor peki? Halledebilecek misiniz?
İşte birazdan arayacağız Cengiz'i. Ben sana yine haber veririm.
Tamam. Tahir sağ ol. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah talih kuşu arıyor. Hayırlı akşamlar abi, nasılsın?
Ne yapıyorsun Cengiz? Kalk gel de şu bizim ortaklık mevzusunu konuşalım.
Nasıl abi, şimdi mi?
Şimdi tabii oğlum. Bugünün işini yarına bırakma. Bizde prensip bu.
Abi tamam da gece vakti falan.
Ne olmuş lan gece vaktiyse? Kül kedisi misin sen? Araban bal kabağına mı dönüşüyor geceliğin?
Yok abi ondan değil de Ya bizim karı çıktı gitti akşam akşam, çocuğu da bana bıraktı. Ben şimdi bu Sabi'yi evde tek başına bırakmayayım be abi.
Çocuk mu bakıyorsun sen?
Ne yapalım abi işte.
E çocuğu da al gel.
Abi olur mu ya küçücük çocuk pavyon köşelerinde? Ya bak ben sana ne diyeceğim. Yarın sabah ilk iş ben sendeyim abi ha?
İyi madem. Sabah gel.
Ha? Tamamdır. Kapı. Amma uzattı bu da ya. Allah Allah. Sen ne oturuyorsun kız? Babamın suyu bitmiş getireyim demiyorsun. Zıpla.
Kusura bakma birader. Duydun herifi. Nuh dedi, peygamber demedi.
Eyvallah abi, canın sağ olsun.
Merak etme sen. Sabah defterini düreriz. Çocuğu da alırız. Üstüne bir güzel de döveriz. Bak. Sen el alemin çocuğunu sat. Gel bana ortak ol. Var mı lan böyle yağma?
Tamam abi. O zaman sabah görüşürüz.
Birader, sen gelme istersen. Bizim çocuklar halleder. Sıkıntı olmaz.
Yok, ben yine de gelirim abi. Hadi eyvallah.
Eyvallah kardeşim.
Alo.
İş sabaha kaldı.
Yapma ya.
Boş ver. Sen sıkma canını. Ha gece ha sabah. Bulacağız kızını. Sen bu gece rahat uyu.
Tamam. Tahir.
Efendim?
Sağ ol.
Önemli değil.
Ay. Ah.
Ah.
Kadınların aşerdiğini duydum da buzu aşeren ilk seni gördüm.
Ay canım çok çekti biliyor musun?
Ee, oğlum serinlemek istedi demek.
Oğlan değil kız o. Allah seni kahretsin Şule.
Oh. Ne yaptın ulan? Ulan yine ne yaptın be kızım?
Özür dilerim Cengiz abi.
Var ya saniyede zararsın ya sen, saniyede zararsın be kızım. Ya yavrum sen de dokunma, bir yerine batacak, kesecek edecek. Ulan kalktığı yerde zarar yazıyor bu kız ya. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda lan.
Şey, ben tuvalete gideceğim.
Buranın içine yetmedi, git bir de tuvalete, yürü.
Aman bırak gitsin Cengiz.
Şu hale bak, hale bak.
Yatmıyor musun abla?
Ben birazdan yatacağım canım. İyi geceler sana.
Sana da.
Lan küçük çakal. Aklın sıra benim uyutacaksın kız. Bilmediğin halt da yok ulan. Ama sen göreceksin. Bütün gece burada geçir bakalım, bak bakalım ne oluyor. Hadi.
Cengiz abi, ne olur yapma, bir daha yapmayacağım.
Yo. Önce bir hapiste vakit geçireceksin. Sonra dua edeceksin ki bir af çıksın falan filan. Bu işlerin raconu böyle kızım.
Yapma. Cengiz abi, aç şu kapıyı ne olur lütfen. Aç şu kapıyı.
Ne yaptın lan? Akıllandın mı?
Hı hı.
Uslu duracaksın mı?
Uslu duracağım Cengiz abi.
Ulan bir baba demeyi de öğrenemedim be. Hadi ben de çok meraklıydım sanki senin baban olmaya. Düttür seni. Hadi çık.
Nereye gidiyorsun?
Dün akşam söyledim ya, şu pavyoncuyla buluşacağım.
E kız ne olacak?
Burada kalacak.
Ha, işim gücüm bitti, bir de bakıcılık yapacağım.
Ya kızım kafayı çalıştır. İş yaptır çocuğa. Sen ona bakıcılık yapacaksın, o sana hizmetçilik yapsın. Nasıl?
Ulan her şeye de bir lafın var ha.
Öyleyizdir. Hadi bakalım kızlar. Kolay gelsin size.
İyi hadi git. Gel bakalım sana bir paspas verelim de marifetini görelim.
Nerede kaldı lan bu herif?
Gelir şimdi gelir.
Bunun ne işi var burada?
Ne bileyim ben. Şule ne yapıyorsun burada?
Cengiz'le ben konuşacağım.
Şule, senlik bir mevzu değil bu.
Benden daha mı iyi tanıyorsun?
Ya tanıyıp tanımama meselesi değil ki.
Benim konuşmam seni niye rahatsız ediyor?
Şule, yardım et dedin, ediyorum.
Ne oluyor lan orada? Vay. Sorsak delikanlısınız ama on kişiyle pusu kurmak ha. Ulan.
Gecikti. Bu işte bir bittiği var.
Var tabii. Bittiğini Cengiz'in ta kendisi.
Patron geliyor. Hayırdır abi?
Cengiz uyanmış mevzuyu. Gelmeyecek.
Nereden biliyorsun?
Aradı. Söyle onlara beni keriz yerine koymasınlar dedi. Şule bilir benim keriz olmadığımı. Niye onlara söylememiş dedi.
Bittim ben.